Bak.
Bunun faydası olmayacak. Lale ile konuşacağım.
Lütfen Ateş, en azından beni bir kez dinle.
Sen iyi misin kızım?
Çok özür dilerim Kerim Bey. Elimizden geldiğince çabuk olmaya çalıştık.
Önemli değil, ben de şimdi geldim zaten.
Buyurun Kerim Bey.
Eda bu kaçıncı kolası Ece'nin?
Annemle babama söylemezsin değil mi?
Söylemez tabii, söyler mi hiç? Üf, ne sıkıcısın Barış ya.
Ya ben çocuğun iyiliğini düşünüyorum.
Sen teyzemin sevgilisi misin Barış?
Bunu ben de bilmiyorum Naz. Teyzene sorsana.
Teyze?
Aa, bak Naz, film bitiyor. Hem de en sevdiğin yeri. Hadi koş. Barış. Neden çocukları alet ediyorsun Barış?
Senin yaptığından farklı bir şey yapmıyorum.
Benim bir sebebim var. Onlar anne baba. Ayrı kalmaları yeğenlerim için de kötü. Hem birbirlerini de seviyorlar.
Ben seni sevmiyor muyum yani?
Kalk bakalım. Aç bakayım ağzını. Tamam, teşekkür ederim.
Nesi varmış Lale Hanım?
Soğuk algınlığı, korkacak bir şey değil.
Üstünü düzelt hadi kızım.
Teyze, annem babam geldiği zaman babamın burada kalması için biz ne yapacaktık? Tekrar anlatsana.
Bak şimdi. Kapı açılır açılmaz uyuyor numarası yapacaksınız, tamam mı? Gözler sımsıkı yumulacak.
Böyle mi?
Yok, o kadar sıkmayacaksın.
Böyle o zaman.
Ha, evet. Sonra eğer babanız sizi kucaklayıp götürmeye kalkarsa annemizin yanından gitmeyeceğiz diye ağlayacaksınız. Hep beraber burada kalmak isteyeceksiniz, tamam mı?
Hı hı, tamam.
Aferin.
Anla beni Tuna. Lale'nin yüzüne bakamıyorum. Gözlerini her gözlerime dikişinde onu aldattığımı anlayacakmış gibi geliyor.
Sen Lale'yi aldatmadın Ateş. Onunla birlikte değilsiniz ki.
Ben öyle hissediyorum ama. Tuna bunu anlayamazsın. Seni kimseyi bu kadar sevebileceğini sanmıyorum ben.
Öyle mi dersin?
Bak. Eğer o gecenin senin için de anlamsız olduğunu bilmesem, inan bana bu şekilde davranmam. Geçen akşam gördüm Lale'yi. O ufacık para meselesinin onu ne hale getirdiğini gördüm. Bu önünde sonunda ortaya çıkacak. Eğer başkasından duyarsa...
Bak, sen benim durumumu düşünmüyorsun bile. Ben o kadar iyi bir arkadaşı kaybetmek istemiyorum. Bana ne gibi geliyor biliyor musun? Bence sen Lale'yi kendinden uzaklaştırmak istiyorsun.
Şimdi iyice saçmaladın işte.
Hayır, aksine aklım son derece başımda. Bunu öğrendiği anda Lale'nin ikimiz de hayatından sileceğini biliyorsun. Onu sevsen bu ağır yükü ona taşıtmazsın. Kendi vicdanını rahatlatmak için Lale'yi bu kadar mutsuz edemezsin.
Tuna yeter. Hesabı alabilir miyim?
Gerçekleri duymak ağır mı geldi Ateş? Ateş, madem Lale'yi o kadar seviyorsun, nasıl bu gece Ege ile aynı evde yalnız bırakabildin?
Anlattım ya, Eda yüzünden.
Evet tabii, hep başkaları zaten. Ege, sonra kim gelecek? Lale'nin sana güvenmediğini söylerken ne demek istediğini şimdi anladım. Sen bu aşk oyununu seviyorsun Ateş. Lale'yi değil. Teklifini kabul ettiği anda kaçıp gidersin yanından.
Öyle mi dersin? Bak sana bir tavsiye vereyim. Anlamadığın şeyler hakkında böyle ahkam kesme. Sen ne beni ne de benim sevgimi anlayamazsın.
Ben sevgi hakkında bir tek şey bilirim Ateş. Eğer seviyorsan, aşıksan bir başkasına değil dokunmak bakmazsın bile. Baksan da görmezsin. Göremezsin. Onun yanında başkasını gördüğünde senin yaptığın gibi çekip gidemezsin. Gerekirse kolundan tutup götürürsün ama...
Bak bunda haklısın işte. Ben de tam bunu yapabileceğim.
Çok teşekkür ederim Lale Hanım. Gecenin bu saatinde rahatsız ettim sizi.
Hiç önemli değil ama ilaçlarını düzenli alsın, olur mu?
Tabii tabii.
Hastalığı ilerlemesin.
Tabii.
İyi geceler.
Lale Hanım. Tekrar teşekkür ederim.
İyi geceler.
İyi misin kızım?
Anne, mama.
Tamam babacığım.
Ege?
Gecenin bu saatinde onun yolunu gözlüyorsun değil mi? Zeynep neden bunu yapıyorsun kendine?
Nasıl bu saatte ararsın beni? Ya Ege yanımda olsaydı ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Yanında olmadığını biliyorum çünkü. Şimdi nerede biliyor musun o sevgili kocan? Çocuğunun babası nerede biliyor musun? Eski karısı Lale'nin yanında.
Olamaz.
Gözlerimle gördüm Zeynep. İkisi birlikteydi. Çocuklar da yoktu yanlarında. Birlikte Lale'nin evine döndüler.
Yalan söylüyorsun. Ege ile beni ayıramayacaksın Kerim. Neden anlamak istemiyorsun bunu? Neden hayatımı gölgelemeye çalışıyorsun?
Keşke mutlu olabilsen Zeynep. Böyle olduğunu bilsem inan karşına bile çıkmam senin. Ama senin için değil. Karnındaki çocuğun için aradım bu akşam. O babasız, yalnız kalmasın diye.
Yalan. Yalan bu. Ege yapmaz bunu, yapmaz.
Tamam, git kendin gör o zaman. Lale daha yeni taşındı Beykoz'da koru sitesi. Ama bence...
Hayır. Bu kadar kolay değil. Bu kadar kolay olmamalı. Ege lütfen. Lütfen bunu yapmış olma lütfen.
Neler oluyor Zeynep? Neden bağırıyordun öyle?
Hiç. Yok bir şey.
Neyin var senin?
Yok bir şey dedim.
Zeynep? Zeynep! Gecenin bu saatinde nereye gidiyorsun?
Ne yapıyorum ben? Nasıl bu hale geldim? Ne kadar çok korkuyormuşum sizi kaybetmekten. Bir yanım çek git diyor ama ailesini, yuvasını nasıl terk eder ki insan?